Evet, Kişisel Verilerin Korunması Kanunu aslında bu temel olarak 28 maddeden oluşuyor. Bu 28 maddenin içinde Kişisel Verileri Koruma Kurumu'nun yapısına ilişkin maddeler var ama bu eğitimimizin konusu olmadığı için onları geçtiğimizde kanunun temel maddelerin hepsini ayrıntılı şekilde size anlatmaya çalıştım. Peki, Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'nu anlattık. Bu kanuna nasıl uygun olacağız? Nasıl uyumlu olacağız? Bir uyum projesini nasıl yürüteceğiz? Şimdi birazcık bu konuya değinelim. Kişisel Verilerin Korunması Kanunu uyum projesi öncelikle iyi bir yönetim ve organizasyon kurmayı gerektiriyor. Bu anlamda herhangi bir veri sorumlusunda İK, IT, hukuk, iç denetim gibi veriye doğrudan erişen ve birçok birimin süreçleriyle yakından ilintili olan birimlerin mutlaka çekirdek ekibin içerisinde yer alması gerekiyor. Veri sorumlusunun yapısına göre örneğin CRM veya işte diğer birimlerin de bu yapının içerisinde yer alması veya örneğin iç denetim olmayan yerlere de iç denetimin çıkması gibi durumlarla karşılaşabiliyoruz. Çok çok önemli bir konu. Bu kanun ciddi yönetsel organizasyon değişiklikleri gerektirebiliyor. Ciddi maliyetlerin altına girmeyi gerektirebiliyor. Görev değişiklikleri gerektirebiliyor. Bunların hepsinin uygulanabilmesi, hatta projenin yapılması sırasında ilgili birimlerle toplantı yapılabilmesi bile bir üst yönetim tarafından bu işin sponsorluğunun üstlenilmesini gerektiriyor. Aksi takdirde bu kanunla ilgili toplantılar alt seviyedeki bir sponsorun talebiyle gerçekleştiğinde katılım gerçekleşmiyor, katılım ilgili düzeyde gerçekleşmeyebiliyor ya da katılım sözde gerçekleşebiliyor. Bunun önlemenin en iyi yolu mümkün olan en üst seviyede bir sponsorla bu işi yürütmek. İkinci konu yönetişim modeli. Etkin ve sürdürülebilir bir yönetişim modeli kurmak gerekiyor. Üçüncü konu tabii ki biraz önce de ifade ettiğim gibi tüm birimlerin katılımıyla bu işi yapmak ve işi yaparken de sonrasında da sürekli sürekli bu konuyla ilgili eğitimler vermek gerekiyor. Şimdi yönetim ve organizasyon yapısını kurduk. Neye bakacağız? Kişisel verilerin korunması kanunu aslında 5 ana başlığa birlikte bakmayı gerektiriyor. Bunlardan ilki ve aslında işin En çekirdeğinde yer alan şey tabii ki hukuk. Hukuk tarafında hukuki tanımlamalara bakmak, tüm politika ve prosedürleri incelemek, sözleşme ve formları incelemek, aydınlatma yükümlülüğünün nasıl yerine getirileceğini tasarlamak, kurum içi politika ve diğer iç yönetmelik, yönerge, tebliğ gibi düzenlemelere bakmak ve sık sık hukuki konularla ilgili bilgilendirme yapmak önemli bir görev olarak karşımıza çıkıyor. Organizasyon yapısı bizim en önemli odak noktalarımızdan biri olmak zorunda kalıyor. Çünkü süreçler değişebilir ve bu değişecek süreçlere uygun şekilde bir organizasyon modeli kurmak gerekebilir. Tabii bu organizasyon modelini kurmaya çalışmak her yerde kolay değil. Çünkü bazı yerlerde ek mevzuat düzenlemeleri gerekebiliyor. Özellikle kamu kurum ve kuruluşlarında bu tür sorunlarla karşılaşabiliyoruz. Ama bu anlamda bu projenin çıktıları doğru şekilde kurgulanırsa, hiç olmazsa o organizasyon değişikliklerine ciddi bir altyapı sağlanabiliyor. Bu anlamda veri sorumlusu içerisindeki operasyon ve iş süreçlerinin doğru analiz edilmesi, kişisel verilere ilişkin süreç revizyon gereksinimlerinin doğru belirlenmesi, yeni süreç tasarımlarının bu organizasyon yapısına uygun şekilde tasarlanması gerekiyor. Biz birçok projede bir başka projede yapılan ve o veri sorumlusunun yapısına uygun olan şeyin hiç uygun olmayan, yapısına uygun olmayan bir başka veri sorumlusuna aynen kopyalandığını görüyoruz. Bu tür ezbere bazı çalışmalardan mutlaka uzak durulması gerekiyor. Üçüncü başlığımız veri sorumlusu bünyesinde veri işleme, saklama ve imha süreçlerine ilişkin rol ve sorumlulukları doğru şekilde kurgulayacağımız bir yönetişim modeli kurmak ve bu yönetişim modeline ilişkin eğitimleri düzenli olarak vermek ve kurumsal farkındalık yaratmak gerekiyor. Diğer odaklandığımız nokta veri yönetimi başlığı altındaki nokta ve bu anlamda veri mimarisine, veri yaşam döngüsüne, veri saklama ve yedekleme, imha, anonimleştirme politikalarına bakmamız ve bunlarla ilgili bulgularımızı doğru şekilde raporlamamız ve değişiklik önerilerimizi iletmemiz gerekiyor. Son odaklanacağımız Ama en kritik görevlerden birisi, çünkü bu olay hatalı şekilde yürütülürse mutlaka ama mutlaka önemli bir krizle karşılaşılıyor. Bilgi güvenliği. Bilgi güvenliği noktasında kimlik yönetimi, erişim yönetimi, veri sızıntılarından korunma ile ilgili alınan önlemler, veri sınıflandırma ve güvenlik denetimleri noktalarına yine bakıyor olmak gerekiyor. Uyum projesi adımları. Kişisel verilerin korunması kanunu uyum projesi yürütürken bir veri sorumlusu içerisinde yapılacak işlemleri çeşitli adımlara bölmek ve kilometre taşları koymak işin, görevin takibi noktasında bize kolaylık sağlayacaktır. Bu anlamda KVK uyum projelerini biz genelde 3 adımda yürütüyoruz. Bunlardan ilk adıma mevcut durum analizi, ikinci adıma eksikliklerin iyileştirmesi, uyumlandırma adımı, üçüncüsü gözden geçirme ve denetim adımı olarak ifade edebiliriz. Bu adımlara detayına bakıldığında ise mevcut durum analizi aşamasında öncelikle farkındalık eğitimi vermek gerekiyor. Şu an yaptığımız eğitimler bir farkındalık eğitimi. Bunun dışında sözleşme ve formların incelenmesi, süreçlerin incelenmesi, bilgi güvenliği ve veri mimarisine ilişkin süreçlerin belirlenmesi, yapılacakların belirlenmesi, organizasyonel yetkinliklerin analiz edilmesi ve bunlarla ilgili varılacak noktayla veri sorumlusunun, çalışma yapılan veri sorumlusunun, kamu kurum veya kuruluşu veya şirket mevcut durumunun arasındaki farkın, yani boşluk analizinin yapılıp bulunması gerekiyor. Bu noktadan sonra en önemli görevlerimizden biri kişisel veri envanterinin hazırlanması. Kişisel veri envanteri oldukça meşakkatli bir iş. Çünkü veri sorumlusunun tüm süreçlerinin, bu da dolayısıyla tüm elektronik ve basılı formlarının incelenmesi ve bunların kayıt altına alınmasını gerektiriyor. Bu noktada bizim yöntemimiz hem mevcut durumun analiz edilmesi hem de varsa düzeltme eksikliklerle ilgili şeylerin, noktaların bu aşamada belirlenmesi oldukça pratik ve aynı formları, süreçleri iki defa incelememeyi sağladığı için son derece hızlı hareket etmeyi sağlayan bir yöntem.
Bu noktada 3 tane aracı birlikte kullanıyoruz. Bunlardan birisi iş birimi toplantıları, ikincisi soru setleri, üçüncüsü de bazen veri sorumlusunun hali hazırda işlediği veriler eğer çok fazla sayıdaysa, niceliksel olarak çok büyükse bunları bazı bilişim araçlarıyla tarayıp bu araçlardan elde edeceğimiz sonuçlarla diğer sonuçları bir araya getirip birlikte bir envanter oluşturmak en doğru yöntem olacaktır. Bu anlamda verileri araştırıp, etiketleyip sonra da silme ile ilgili noktaları belirlememiz gerekiyor. Uyumlandırma sürecine gelince bu süreç aslında bitmeyen bir süreç. Çünkü uyum, %100 uyum bir projeyle sağlanabilecek bir nokta değil. Bugün uyuma en çok kaynak ayıran şirketlerin öncülerinden olan Google'ın CEO'su uyumla ilgili bir toplantıda %100 uyumun hiçbir zaman sağlanamayacağını ve uyumlu olmaya çalışmaktan başka bir şey yapmadıklarını söyleyebiliyor. Bizim açımızdan da uyum biten bir görev değil, her yeni gözden geçirmede yeniden yeniden seviyesini yükseltebileceğimiz bir görev olarak karşımıza çıkıyor. Bu anlamda bilgi güvenliği ile ilgili görevler, veri yaşam döngüsüne ilişkin görevler, rol ve sorumluluklara ilişkin görevler, süreçlerin ayrıntılı analizlerine ilişkin görevler, hukuki metinlerin revize edilmesine ilişkin görevler, politika ve prosedürlerin revize edilmesine ilişkin görevler sürekli yapmamız gereken faaliyet olarak karşımıza çıkacak. Ama biz bunu uyum projesi aşamasında temel olarak iki kere yapıyor olacağız. İlk uyumlandırma adımında, daha sonra bununla ilgili görevleri veri sorumlusunun ilgili iş birimlerine verip iş birimleri yaptıktan sonra gözden geçirme ve uyum aşamasında nelerin yapılmadığını gözlemleyip tekrar onlara proje sonrası görev olarak atama şeklinde yapıyor oluyoruz. Bu anlamda proje boyunca yaptığımız tüm çalışmalar projenin sonunda KVK uyum ve risk değerlendirme raporu olarak hazırlanıyor ve bir çıktı olarak veriliyor. Projenin sonunda bu defa kurulan sistemi de içine alacak şekilde, örneğin şu anda kanunu anlattık ve projeyi nasıl yapacağımızı anlatıyoruz. O zaman kanunu yeniden anlatıp, kısaca anlatıp, bu defa nelerin değiştiğini anlatarak bir eğitim vermek, İlgili iş birimlerine bundan sonra sizin görevleriniz bunlar. Bakın bu verileri şu periyotta silmeniz, gözden geçirmeniz, silebilmeniz için gözden geçirmeniz, şu noktalara dikkat etmeniz, şuralarda riskleriniz var. Bunlarla ilgili riski azaltıcı önlemler almanız gerekiyor diye bir aksiyon planı hazırlamamız ve uyumu, sürdürülebilir uyumu sağlamak için genel bir rehberi veri sorumlusuyla paylaşmamız bu aşamada gerçekleştirdiğimiz faaliyetler olarak karşımıza çıkıyor. Kişisel Verilerin Korunması Kanunu uyum projesinin sonunda biz proje çıktısı olarak kişisel veri envanterini, KVK politikasını, çok sayıda katmanlı, süreç bazlı aydınlatma metnini, gözden geçirilmiş sözleşmeleri, burada iki nokta var. Bir, hali hazırda kullanılan ve gizlilikle ilgili hükümler içeren, KVK ile ilgili hükümler içeren mevcut sözleşmelerin şablonlarını değiştiriyoruz ve genel olarak KVK ile ilgili kullanılabilecek ek protokoller hazırlıyoruz ve bunların bundan sonraki sözleşme şablonlarında nasıl kullanılması gerektiğine ilişkin şablon metinleri yine veri sorumlusuyla paylaşıyoruz. Diğer bir konu, veri sorumlusunun ileride karşılaşabileceği durumlarda kullanması için genel bilgilendirici metinler ya da bilgi notlarını da yine veri sorumlusunun ilgili iş birimleriyle paylaşıyoruz. Buna örneklerden birisi, örneğin çocuk verilerinin işlenmesi sırasında çocukların aydınlatılmasının nasıl yapılacağı ve rıza alınacaksa kimden nasıl rıza alınacağına ilişkin bilgi metinleri ya da biyometrik verilerin hangi durumlarda nasıl işlenmesi gerektiğine ilişkin bilgi notlarımız örnek gösterilebilir. Veri sorumlusunun daha envanterin belirlenmesi aşamasında mevcut formların tamamını analiz edip, yine baştan da belirttiğim gibi kanun 4. maddesini anlatırken ifade ettiğim gibi veri minimizasyonu için gerekli revizyon önerilerimizi iletip bunları zaten proje aşamasında uygulamaya aldırtıyoruz. Ama bazen veri sorumlusu mevzuatsal engeller, değişecek süreçlerin birden fazla paydaşı ilgilendirmesi, sözleşmesel yükümlülükler nedeniyle bu revizyonları daha uzun zamana yayabiliyor. Bu tür durumlarda da biz yapılması gereken ileri tarihli revizyonları da yine projenin başında verdiklerimizden ayrıca veri sorumlusuna teslim ediyoruz.
Bazen formları bölmemiz, birden fazla form kullanılmasını önermemiz gerekebiliyor. Bu anlamda yeni formlar tasarlayabiliyoruz. Veya örneğin son dönemde karşılaştığımız, yoğun olarak karşılaştığımız bir sorun olarak biz bu işe başladığımızda Covid diye bir sorunumuz yoktu ve Covid diye bir sorunla karşılaştık ve Covid'de de sağlık verisi olarak kabul edilen bazı verileri işlememiz gereken durumlarla karşılaştık. Bu tür durumlarda örneğin bu verilerin işlenmesine ilişkin ya da bu kişilerin ilgili kişi başvurusunu yapabilmelerine ilişkin ek formlar tasarlanması gerekti. Bu tür durumlarda da durumun gereklerine göre yeni formları tasarlayıp paylaşabiliyoruz. Yine ilgili kişi başvuru formu gibi standart bir yeni formumuz da olabiliyor. Kişilerin açık rıza vermeleri gereken yerlerde özellikle çalışanlardan yoğun olarak alınan yerlerde ya da müşterilerden alınan yerlerde ek muvafakatname dediğimiz metinler hazırlıyoruz. Bunları yine süreç bazlı hazırlıyoruz. Süreçler için hazırlıyoruz. Bunların eğitimlerini veriyoruz. Bunların çalışanlar tarafından onaylanmaması durumunda açık rızanın zedelenmemesi için onaylanmamasına izin verilmesi gerektiğini anlatıyoruz ve bunlarla ilgili onay sayısının nasıl artılacağı ile ilgili bazı yöntemleri de veri sorumlusuyla proje kapsamında paylaşıyoruz. İlgili kurum içi politikaların inceliyor. KVK açısından KVK'ya dokunan politikaları KVK ile doğrudan ilintili politikalarla birlikte ele alıp ilgili referansları düzeltiyor veya politikalarla ya da prosedürlerle ilgili değişiklik önerilerimizi iletiyoruz. Bununla birlikte doğrudan KVK ile ilgili politika ve prosedürleri zaten proje kapsamında hazırlayıp veriyoruz. Eğer daha önce bir çalışma yapılmış bir politika ya da prosedür, politika ve prosedürler hazırlanmışsa bunları ya yeniden yazıyor durumun gereğine göre ya da mevcut olanları revize ederek veri sorumlusuyla paylaşıyoruz. Teknik yönden alınması gereken önlem ve tedbirlerin ne olduğu, bilgi güvenliği ve veri yönetimi için nelerin yapılması gerektiğini genel raporumuzda ifade ediyor ve hatta bunun için özel bir çıktı da oluşturuyoruz. Bunun dışında ek prosedür ve iş süreçleri gerektiğinde tasarlıyor, ilgili verilerin saklama sürelerini envanterde son derece detaylı ve hukuki sebebiyle birlikte gösteriyoruz. Sicile kayıt için gerekli olan bilgileri eksiksiz şekilde hazırlayıp veri sorumlusuna teslim ediyor. Hatta sicil kaydını birlikte yapıp gerekli güncellemeyi yürürlüğe alıyoruz.
KVK Uyumluluk ve Risk Analiz Raporu ismiyle bir metin hazırlıyoruz ve veri sorumlusuna ilk baştaki risk durumu, proje sonundaki risk durumu ve ileride hedeflenen durumunu göstermeye çalışıyoruz. Ve bu hedeflenen duruma varmak için nasıl bir dönüşüm planı yapması gerektiğini de yine bu anlamda kendisiyle paylaşıyoruz. Yine birim bazlı aksiyon planında olarak ifade ettiğimiz şekilde birim bazlı yükümlülükleri çıkartıp hangi birimin hangi aksiyonları hangi zamanda alması gerektiği, periyodik yükümlülüklerin ne olduğu, bundan sonra alması gereken kısa, orta ve uzun vadeli yükümlülüklerin ne olduğunu ifade etmeye çalışıyoruz. Ve daha önce de söylediğimiz gibi günün sonunda kişisel verileri korumaya ilişkin kurum içinde kullanılabilir bir rehberi yaratıyor ve projenin sonunda veri sorumlusuna teslim ediyoruz. Beni bu kadar sabırla dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Dilerim proje boyunca sizlerle güzel bir çalışmayı ben ve çalışma arkadaşlarım birlikte başarabiliriz. Çok teşekkürler, iyi günler.